Ali, sen karşıdaki hedefi vuracaksın. Ben de kendi karşımdaki hedefi vuracağım. Tamam mı?
Tamam tamam ama bak yenersem dondurmayı alırım ha.
En iyisini alacağım sana, tamam mı? Hadi bakalım. İlk atış geliyor.
Oğlum isabet sıfır lan. <laughs>
Hadi bakalım, seni de göreceğiz. Al hadi. He? Al hadi. He? He, he, he.
Oğlum bırak şimdi kaza çıkacak bak.
Al hadi. Al al al. Lan hayır. Doktor bey, arkadaşımın durumu nasıl?
Kardeşim, mermi çok kötü bir yerine girmiş. Maalesef kurtaramadık.
Lan çocuk aşağı atlayacak.
Bir engel olsun, atlayacak.
Çocuk atlamasın.
Aa! Ya hadi gel ya, internet kafeye gidelim.
Yavaş düşüreceksin şimdi bizi.
<laughs> Pardon kanka.
Ya benim ölümüm senin elinden olacak herhalde ya.
Ya saçmalama ya, hadi yürü internet kafeye gidelim. Daha da kimse gelmedi ya. Biz çok erken mi geldik?
Evet senin yüzünden ya. Ya oğlum ittirme bak düşeceğiz şimdi.
Ya sen de ne kadar ağlıyorsun be.
Ölümüm senin elinden olacak herhalde ha.
Ya saçma saçma konuşma ya.
İyi misin yavrum, iyi misin?